Merhaba, iyi bayramlar.
Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bayram mübarek, iyi misin? Sağ olasın. Sana sözüm var, bir daha geleceğim demiştim. Az kapat burnunu şeyi. Heh. Sağ ol. Hadi buyur geç. Kolay değil anacığım, kolay değil. Ben yeni tayinim çıktığı zaman sizin şehitimiz rahmetli olmuştu, hak vaki olmuştu. O zaman geldik buraya. Allah sabır versin. Unutulmuyor tabi. Dünkü Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bilmiyor musun?
Bir şeyler yapacaktım ama hiçbir
Elin gitmiyor. Ha, elin gitmiyor. Evet arkadaşlar, bugün bayramın birinci günü. Biz de yine yoğun mesaimize başladık. Allah'a şükür memleketimizi, milletimizi seviyoruz, insanları seviyoruz. Malum şehitler bizim her zaman başımızın tacı. Bu mutlu günde onları yalnız bırakmak istemedik. Onları ziyaret etmek istedik. Tabii herkes bayram yapıyor ama malum şehit ailelerimiz hiçbir zaman yüzleri gülmüyor. Allah Rabbim onlara sabırlar versin. Mekanlarını şehitlerimiz cennet eylesin. Biz de onları ziyaret ederek onların dualarını almaya çalışıyoruz. Bu vesileyle buradan şehitlerimize ulaşacağını düşünüyoruz. Bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Unutmamaya çalışıyoruz onları. Onun için hep söylüyoruz. Bizler bugünlere onların sayesinde geldik. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Şehitlerimizde şunu görüyoruz. Şehitlerimiz gerçekten çok onurlu insanlar. Şehit aileleri çok onurlu insanlar. Benim şöyle bir daha önce söylemim var. Diyorum ki bir şehit bir mahalledeyse o şehit o mahallenin tabiri caizse onurudur, şerefidir. Bütün komşuların o şehide sahip çıkmaları, o şehidin ailesine sahip çıkmaları ve onun her zaman başı dik olması, onun hiçbir şeye ihtiyacı olmaması lazım. Biz de bu vesileyle devletin valisi olarak bugün şehit ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Onların gönüllerini almaya çalışıyoruz. Dualarını ve varsa bir ihtiyaçları onları almaya çalışıyoruz. Bu vesileyle tekrar bütün şehitlerime rahmet diliyorum, şehitlerimize ve vatandaşlarımızın tekrar bayramlarını kutluyorum. Allah diyoruz memleketimize başka acılar göstermesin. Bunlar da maskelerimiz arkadaşlar. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Yok değil mi şu an? Gelecek misin müdür bey?
Çay.
Bir çay verene de bakalım.
İçtiniz şimdi burada? 6.
Aa, ortaya kapattım. Vay maş. Dersler nasıl? Eşit ağırlık mı, sözelci misin? Ders çalış deyince olan kaba şeyler.